Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Hot Holo. Holo'nun nasıl devasa bir proje olduğunu ve yatırım yapılıp yapılmayacağını, nasıl bir projenin içerisinde yer aldığını ve yatırımcılarını konuşacağız. Biz hemen intromuza geçelim. Daha Şimdi Holo'ya yatırım yapılır mı? Holo'nun proje olarak nasıl bir anlam taşıyor? Sizce Holo gelecekte nasıl bir proje? Hangi ağlar üzerinde çok yatırım yapılıyor? Ethereum ağında mı yoksa Binance'in kurduğu BSC ağında mı? Hangi ağda çok yatırım alıyor Holo? Şimdi hemen bunu konuşacak olursak arkadaşlar, Holo'nun en büyük projesi Web3. Şu anki gelinen noktada, hani geçen seneyi hatırlarsanız önce paralar bir NFT'lere, bir oyunlara, gaming coinlerine akıyordu. Daha sonra birdenbire ortaya Metaverse'lar çıktı arkadaşlar. Metaverse'lar dünyanın oluşumunda, yani var olan bu yatırım modülü olan bu kripto dünyasının oluşumunda büyük bir yer alıyor. Bunların içerisinde en çok para akışı sağlayan, hani geçen sene ben yaptığım eğitimlerde birkaç tanesinde, iki eğitimde Metaverse'la ilgili daha bu konuşulmadan, Metaverse daha konuşulmadan bu Metaverse'a yatırım yapılacağını söylediğimde daha sonra bu Metaverse projelerine dehşet paralar girdi. <clears throat> Yani benim verdiğim bu coinlere dehşet paralar girdi. Şimdi ben bu coinlerin isimlerini belki de alttaki linkte, açıklama linkinde paylaşacağım. Metaverse projeleriyle ilgili coinleri. Tabii ki bu Metaverse olgusunun, Metaverse dünyasının değişik değişik varyansları var. Yani hani kolları var. Oyunla ilgili kolları var. Finans ve yatırımla ilgili kolları var. Daha birçok alanı var bunların Metaverse projelerinin bir söylemediğimiz. Şimdi bizim burada ilgimizi çeken konu benim her zamanki şey olarak gördüğüm finans ve bankacılık ve yatırım. Yani bu paranın girdiği yerin Metaverse projelerine ben biraz ilgi duyuyorum. Şimdi burada ortaya çıkan konu arkadaşlar Hot Holo. Hot Holo yani ne Web3 olarak bilinen teknolojinin, şimdi ben bunu da açıklamak istemiyorum. Yani işi zaten birçoğunuz biliyorsunuz Web3'ün ne olduğunu. Bu peer to peer diye nitelendirilen, yani hani Web1'in sunucuların şeyini kullanılması, bilgi akışında sunucuların kullanılması, Web2'nin işte bu sosyal platformların kullanılması ve Web3'ün devasa bir şekilde teknolojik bir şeyin Web için içerisinde kullanılması, bunun da Metaverse'la ilişkilendirilip Gerçek bir şeye, modüle dönüştürülmesi. Diyeceksiniz ki ne anlatıyorsun? Şimdi Metaverse'ın içerisinde giriyorsunuz. VR gözlüklerinizi takıp, yani bu gözlükler var ya, burada elinize takıp ya da bir şeye gidip, yani bir bu sismik bir şekilde oturup bir koltuğa ya da şey yapıp arabanın içinde ya da ofisinizde bir şekilde giriyorsunuz. Şimdi buradaki Holo'nun şeyi ne? Ben size hemen söyleyeyim. Oradan girip bir şekilde karşılıklı olarak birisiyle o blockchain ağı üzerinden dosya transferleri yapabileceksiniz. Holo'nun yaptığı Web3 teknolojisiyle beraber. Ve daha sonra ne yapabileceksiniz? Evinizde değilsiniz, çalışmıyorsunuz. Bu Holo'nun oluşturduğu Web3 teknolojisi sayesinde sevgili takipçilerimiz, buzdolabınızda prompt çubukları olacak. Prompt çubukları ne demek? Ölçüm demek. Bunu bir şey olarak hani prompt çubukları veya bu teknolojik ölçüm, hassas ölçüm cihazlarını mühendis arkadaşlarımız bilir. Şimdi bu prompt çubukları ya da ölçüm cihazlarını ya da kilo ölçümünü yapan ya da kilo şeyini, birimini baz alan teknolojik, akıllı teknolojik uygulamalar var. Şimdi burada ne ortaya çıkıyor? Diyelim ki buzdolabınızın içerisinde bir domates eksildiyse, ona bir komut girdiyseniz 3 kilo olacak bu ya da 5 kilo olacak. Anında size oradan, burada nasıl oluyor? Bu Web3 teknolojisi girip Metaverse içerisine size sipariş verecek. Bunu da nasıl yapacaklar? Getirip sizin evinizin önüne koyacaklar. Bu ne oluyor? Sizin hani kafanızın dağılmaması için başka bir yönde çalıştığınız iş icabı ya unutmamanız açısından bu teknolojinin kullanım alanı oluyor. Burada ortaya kim giriyor arkadaşlar? Web3 teknolojisinde, yani yapay zeka interneti konusunda hit olarak ortaya çıkacak coin Hotola. Şimdi ben çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi herkes şeye bakıyor. Cebini düşündüğü için ben şimdi doğru olan bilgiyi aktarmaya çalışıyorum. Sevgili arkadaşlar, Holo aslında Ethereum ağında hareket gösteren, Ethereum ağında para akışı olan bir coin. Şimdi HOT'un, benim de yatırımım var HOT'tan. Ben bayağıdır topluyorum. Bir senedir, 1,5 senedir ben topluyorum HOT'u. Şimdi HOT'un şöyle bir özelliği var. HOT yatırımcıları genelde hep Batılılar arkadaşlar. Bu İngiltere, Avrupa ve Amerika. Özellikle Ethereum ağında HOT'a çok büyük bir balina alımı var. Bakın HOT coin ile ilgili, HOT Holo ile ilgili dehşet bir şekilde bir balina alımı var. Alttan alttan bu büyük düşüşten bu yana ben takip ediyorum. Holo'yu devamlı kademeli bir şekilde topluyor arkadaşlar. Kademeli bir şekilde topluyor. Şimdi bunun hani haberleri çıkmıştı. Nasdaq buna işte alım için şey yapmıştı. İşte Holo'nun teknolojisine göz dikmişti ki Holo'nun yetkilileri de çıkıp demişti ki biz hem Ethereum'dan hem de Bitcoin'den daha iyi bir teknolojiyiz.
Gelinen noktada şöyle bakacak olursak Metaverse, NFT, bu finans ve bankacılık böyle para yatırılan araçlar konusunda bence Holo dehşet ötesi bir proje. Ki kendisini şimdi değil yıllardır geliştirmeye çalışan ve bu konuda gerçekten üst düzey çalışmalar yapan bir şirket, coin şirketi. Bana soracak olursanız şu anki fiyatları şaka gibi arkadaşlar Holo'nun. Şu anki fiyatları şaka gibi. Bana soracak olursanız bunu ne kadar bekleyelim? Tamam da hocam aldık biz bunu da. Kardeş biz bunu ne kadar bekleyelim diye sorursanız bence HOT'u 1-2 sene tutun. 1-2 sene tutun. Bu düşüşler, ben size hep anlatıyorum. Düşüşler bir fırsat mıdır? Evet, fırsattır. Ben bunun yukarısını az biraz yukarısında almış olduğum bu HOT geçen sene Nisan ayında düştüğünde ben bunun biraz yukarısında almıştım. Şu anki fiyatın. Ama ben endişeli miyim? Her zaman söylüyorum endişeli değilim. Çünkü benim hedefim var. HOT'taki hedefim var ve HOT'umun tamamını satmam. %60'ını, %50'sini gelenen bir hedef var. Sizi tatmin edecek bir hedefe geldiği zaman satarsınız. Kalanını ben beklerim. Aynısını ben Multivac'te söyledim arkadaşlarımıza. Aynısını Veracity'de, aynısını Jasmy'de söyledim. Bunlar ne olacağı belli olmayan coinler. Birdenbire patlayabilir. Bana soracak olursanız HOT'a gelecek olursak HOT teknoloji olarak Web3 olarak gerçekten iyi bir yatırım modeli. Yani coin olarak iyi bir yatırım modeli. HOT'un yatırımcıları, bakın beni her zaman söylüyorum. Ben buradan bazı arkadaşlarımız özelden de arıyorlar. Benim tanıyan arkadaşlar var. Diyorlar ki işte İsmail Bey biz sence şuna yatırım yapalım mı? Buna yatırım. Ben her zaman şunu konuşuyorum. BNB ağı benim için tamam, ben Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorum ama büyük balina alımları devamlı unutmayın Ethereum ağında gerçekleşiyor. Bu ağı kullanıyorlar. Yani büyük balina ağları nasıl? Coinbase gibi, eToro gibi, ne bileyim FTX gibi, Crypto.com gibi, yani bunun gibi birçok böyle büyük borsaların oluşturduğu şeylerde yapıyorlar. Yani alımlarını balinalar bu ağlar üzerinde yapıyorlar. Çünkü hızlı bir şekilde alım satımda kullanılabiliyor. Bunlar hatta Holo borsalanmasa dahi aynı hani Trust Walletable Ledger diye nitelendirilen o ana ağda böyle hani kendi özel cüzdanlarınızda tutuyorsunuz ya, oradan da alabiliyorlar. Coinbase ile bağlantı yapıp kendi özel cüzdanlarına çekebiliyorlar. Blockchain ağında Holo gibi, başka projeler gibi, yani hani listelenmese dahi. Şimdi gelelim Holo'nun durumuna. Bakın Holo gerçekten proje anlamı itibariyle ben bunu söylüyorum, her zaman söylüyorum da ben böyle bir firmadan da böyle para alacak bir insan değilim. Bakın bir sürü birkaç tane coin şirketi şu anda bana yazdılar. Ama benim hiçbir zaman böyle bunlara ihtiyacım yok. Çünkü para aldığın zaman işin ucunu ya da işin bir hani bir çorabı söker gibi, böyle çorap söküğü gibi bu gelir. 300 dolar, 200 dolar bunlarla uğraşıp durursunuz. Benim sistemde özgürlükçü, yani ben doğru neyse onu söylerim.
Holo'da yatırım yaptıysam, Holo'yu şu kadar bekletin diyorsam kendime göre bu yatırım ve riski almışımdır. <clears throat> Benim kimseye bu ürünü pazarlayacak, yani para karşılığında pazarlayacak durum yok. Çünkü biliyorsunuz dehşet ötesi bir proje. Milyar dolarlık bir bütçesi var bunun. Ben diyorum ki arkadaşlar, Holo yarın bir gün yani hani nasıl söyleyeyim size, yani çift taneli milyar dolarlara bir kasasını getirirse dehşet ötesi bir rakama ulaşmış olur. Ben Holo'da bu potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Amerikalı, özellikle Amerikalı <clears throat> balina diye nitelendirilen kurumsal şirketlerin, finans şirketlerin Holo'yu topladığını düşünüyorum. Bu son dönemlerde Holo'nun yaptığı projeler, hani bu Holo Fuel diye nitelendirilen o hani Holo'nun kripto para birimi, yani hani para, yani hani stable coin gibi düşünün onun. O coin'in de biraz daha böyle etkisi olacağını, iç sisteminde çok iyi çalışacağını ve testnet ağının da güzel bir şekilde sonuç vermesini bundan bir ay önceydi galiba ama bunun sahibi devamlı çıkıyor, anlatıyor zaten dünyanın farklı farklı ülkelerinde. Ben Holo'nun bu konuda başarılı olacağını düşünüyorum. Bakın Web3 konusunda Holo'nun ben üstüne tanımıyorum. Varsa çıksın desin ki Holo'dan daha iyi proje bu vardır. Ya Ethereum vardır, yok Bitcoin vardır. Hayır arkadaşlar. Bu Holo gerçekten yarın bir gün yani dünya finans sektörüyle ilgili kişisel verilerin korunması ile ilgili, hani bu peer to peer diye nitelendirdim ya konunun başında. Kişiler hani kendi özel alanlarının korunmasıyla ilgili kendi bilgisayarındaki localhost'taki blockchain sisteminin karşıdaki en güvendiği kişiye, yani ya da bir broker'a ya da bir imza atacak çok önemli bir evrak, bunların gizli kalması açısından Holo'nun bu transferleri gerçekleşti, bu teknoloji kullanması için, yani bu hani bu Web3 teknolojisini kullanması için daha önceden beri hep şey yapılan gelinen noktada bu programcıların kurduğu bir sistem olarak görürsek Holo'nun dehşet ötesi bir proje anlamı taşıdığını görmüş oluyoruz. Bana göre Metaverse geleceğin projesi. Ben hep söylüyorum, bu market cap'in içerisine 10 trilyon dolar girirse bunun 5 trilyon doları Metaverse'lar ve NFT'lerle ilgili yatırımlar olursa bunun içerisinde arkadaşlar Holo'nun payı çok büyük olur. Ben söylüyorum ama bu coin'i alıp Holo'yu alıp 3 ay sonra satacaksanız almayın. Almayın. Bakın ben size söylüyorum ama kendi yine söylüyorum, <clears throat> burada paylaşılan bilgiler yani yatırım tavsiyesi değil, risk sizin kendi riskinizdir. Yani Holo'yu alıp <clears throat> böyle belirli bir süre beklerseniz sabırla güzel noktaya geleceğini düşünüyorum. Benim size diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.